Merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Evet.
Ben Bilal. Bu
Aslan.
ve evet bugün sizlerle Bebeto'dan aldığımız jelibonları deniyoruz arkadaşlar.
Hira.
Böyle teşekkür ederim jeliboncu hanımefendi birey.
Alın beyefendi hazır.
<laughs> Böyle içinden paketler çıkıyor. Minik minik şu şekilde. Bunların içine jelibonlarınızı koyabiliyorsunuz.
Ben dayıma yaptım.
Evet bunu Hira bana hazırladı. İçinde jelibon var.
Evet. Ee,
Gösteremiyorum.
burada.
Ha? Evet.
Burada göstereyim.
Burada jelibonlar var. Bunlar ayıcık jelibon, yumurta jelibonlar
Ve
Evet telefon nerede?
ve marshmallowlar.
marshmallow. Ay çok canım.
Evet.
Şimdi sana bir tane daha hazırlayayım mı? Yok.
Bence kardeşini hazırla.
Kardeşime asla sana, şimdi, sana hazırlayacağım şimdi tamam mı?
Tamam.
Ha. Şimdi Beduto stickerımızı yapıştırıyoruz.
Tamam.
Bence de.
Şimdi aslan sana iki tane yumurta koyacağım.
Ha.
Bir. Kürek güzelmiş ha.
Bir, iki ve
<laughs> Salak tipe bak.
Allah Allah. İki.
<laughs> Çok komik.
Şuradan da kafama sallayarak.
Kafana göre mi koyuyorsun?
Evet.
Enişte hadi görüşürük.
Ben iyi mi?
Ye yumurta ye. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Hira saçma sapan bir paket yaptı yine. Yani dört tane jelibon koyuyor. Bu pakete <laughs> bu pakete dört tane jelibon koyuyor. Çok az. Bence daha fazla koymalıydı diye düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun Aslan? Kameraya konuşur musun?
Ne? Ben de. E,
Aslan sadece yiyor. Başka hiçbir şey yaptığı yok.
Beyefendi paketiniz hazır. Buraya bakın beyefendi. Be. Tamam.
Hazır.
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 Evet. Şimdi
Şimdi ne yapacağız?
bilmiyorum.
Şöyle açayım yiyeyim bari.
Video çekmeyi düşünen sendin.
Şöyle açayım.
Evet ben.
Kanalımızı kapatalım arkadaşlar.
Evet video burada bitiyor. Abone olmayı ve like atmayı, tintine basmayı unutmayın. Bay bay.